Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısırın son suyunu veriyoruz. Mısırlar bayağı çökmüş durumda. Salma suyla suluyoruz. Şu an gördüğünüz sifon deridir. Eskiden bunlar demirdi. Şimdi plastik. Hem daha kolay sifonu çalıştırmak, hem kırılmıyor. Dediğim gibi 6. ve son suyunu veriyoruz. Mısırlar da bayağı çökmüş gibi görünüyor. Sucumuz var. Kendimiz sulamıyoruz. Maraş'ta. Geliyorlar, dönüm hesabı suluyorlar. Sulama birliği de dönüm hesabı bir kerelik sezonluk ücretini veriyoruz. İstersen 10 kere sula, aynı ücret yani. Değişmiyor. Sürekli farklı farklı değil yani. Her suyunda ayrı bir ücret vermiyoruz yani. Büyük binlik tekne. Rabbim biçmeyi de nasip etsin cümlesine inşallah.